Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle rafyadan ponpon yapımını öğreneceğiz. 23 Nisan'da veya dans gösterilerinde çok işe yarayan bir şey. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Öncelikle orta büyüklükte bir kitap kullanıyoruz. Pomponuzun ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar geniş bir kitap kullanabilirsiniz. Ben orta büyüklükte bir şey kullanmayı tercih ettim. Şimdi rafyanın ucunu alıyoruz. Kitabımızın ucuna koyuyoruz şu şekilde. Ucuna yerleştirdim. Ve buradan tutup döndürmeye başlıyorum. Döndürüyorum. Bu şekilde bayağı bir döndüreceğiz. Döndürelim. Evet. Şöyle biraz açayım şunları. Evet arkadaşlar, döndürmeye devam ediyoruz. Evet, döndürelim.
Biraz daha saracağız. Sarmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu kadar yaptıktan sonra şimdi de ucunu keseceğiz şuradan makasla. Bu arada rafyayı kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Şuradan kesiyorum. Evet. Bu şekilde döndürdüm ve ucunu da kestim. Şimdi arkadaşlar ucunu bağlamak için bir tane daha şöyle orta uzunlukta bir şeye ihtiyacımız var. Şöyle bir şey kestim. Ponponun ucunu bağlamak için. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle alttan geçirerek bunu geçirdim. Altından koydum. Şimdi bunu çok sıkı bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Bağlayalım. Sıkı bağlarsanız pomponunuz daha sağlam olur. Evet. Biraz daha bağlayayım. Çok sıkı şekilde bağlamaktan korkmayın. Çünkü rafya kesilmiyor, parçalanmıyor. Evet, şöyle birkaç tane sıkı düğüm attım. Evet, şu sıkı düğümleri attıktan sonra bunları burada bırakıyorum. Şimdi şu uçlarını keselim arkadaşlar. Şöyle azar azar alıp kesmeye başlıyorum. Çünkü açınca çok dağılıyor. Evet, bunları da kestik.
Bunları da kestik. Devam edelim. Evet. Ve son. Bunları da kestik. Evet, şimdi ponponumuzu kitaptan çıkarıyoruz. Çıkardım. Şimdi şöyle düzeltiyoruz. Şu bağladığımız yer görünecek şekilde. Şöyle pomponu da düz hale getiriyoruz. Şöyle düzeltiyoruz. Düzeltelim. Şu bağladığımız yeri belirgin hale getirelim. Şöyle. Şimdi burada tutmak için bir yer yapacağız. Bunu şöyle sıkı sıkı döndürüyorum. Pomponu tutmak için bir yer hazırlamaya çalışıyorum. Şimdi tersi yönünde bir daha döndürüyorum. Bu sefer diğer tarafa doğru sıkı bir şekilde döndürüyorum. Evet. Şimdi şu iki ucu bağlıyorum arkadaşlar. Yine sıkı bir şekilde bağlayacağım ponponun açılmaması için. Şöyle bir kere bağladım, bir daha bağlayayım. Ve üçüncü kere bir düğüm daha atayım şuraya. Evet, yaptım. Evet, ponponumuz bu şekilde oldu. Göstereyim şöyle uzaktan. Tutma yeri şurası. Ve ponponumuz bu şekilde oldu. Çok güzel. Siz de evde yapabilirsiniz. Çok kolay ve çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.